Olay görüntüler, şok sözler, ekran skandalları.
한마디.
Bu görüntüler magazin tarihine damga vurdu.
될 수 있다고 생각을 해서.
Magazin dünyasının renkli yüzünde bakalım bu hafta neler olmuş?
Aylardır yalanladıkları ilişki birlikte görüntülenmeleriyle Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın aşkları belgelendi. Sürpriz aşkın detayları bir bir ortaya çıktı. Aşklarını gizli tutmak için köşe bucak kaçan ikili ne zamandır birlikte?
근데 약간 이제
Hande Erçel'in oğlunun özel hayatına yaptığı müdahalelerle tanınan Arzu Sabancı ile tanıştığı iddia edildi. FETÖ'cü anne aşka vize verdi mi? Geçtiğimiz yıl oyuncu Kaan Yıldırım'la kısa süreli bir birliktelik yaşayan güzel oyuncu Hande Erçel ayrıldıktan sonra ard arda birçok isimle anıldı.
Merhabalar, biraz konuşsaydık. Hande Hanım, Kaan Bey'le yeni bir aşk mı? Hande Hanım.
O isimler arasında ise en çok Hakan Sabancı'nın ismi dikkat çekti. Hande aşk iddialarını kesin bir dille yalanlasa da ikilinin yaklaşık 3 aydır birlikte olduğu iddia ediliyordu. O görüntülerle aşkları belgelendi. Görüntüler kadar Hande Erçel'in aşk haberlerine verdiği tepki de yeniden gündeme geldi. Haberleri beni hayal dünyanıza çekmeyin diyerek yalanlayan Hande'nin Hakan Sabancı ile birlikte olması sosyal medyanın diline düştü.
쉴 때 약간 막 시끄러운데 별로 안 좋아합니다. 저는 그걸로도 만족을 할 것 같아요.
Hande kendisine yazık ediyor yorumları sosyal medyada öne çıktı.
저도 약간 쉴 때 약간
Seda Sayan'ın Tuncay Kıratlı ile evliliğinin ihanet gölgesinde çatırdadığı günler. Konser kulisinde Show TV kameralarını ağırlıyor Seda Sayan ve ihanetle yüzleşiyor.
Ve bizim evimizde mi yapılmış bu? Bazı pürüzler vardı benim evliliğimde ama
두려움도 없이 그냥 좀 밀고 나가는 그런 자신감 넘치는 모습들을 지켜주고 싶어서 그대로 좀 계속 기억해주고 싶습니다.
böyle bir şey asla beklemiyordum, asla.
O anda Tuncay Kıratlı'dan boşanma kararı alan Seda Sayan gözyaşlarına boğuluyor ve ortaya bu unutulmaz magazin haberi çıkıyor.
Bakamayınca bitti mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana? Yarim yarim çok mu sevdin? Yarim yarim üzüldün mü? Yarim yarim geç bunları. Yarim yarim ne oldu sana? Yarim.
İbrahim Erkal'ın Emine Ün'le başrol oynadığı Canısı dizisinin çekimleri. İbrahim Erkal'ın rol arkadaşı Emine Ün'e rol gereği atması gereken tokat gerçek oluyor ve ortalık karışıyor.
Canısı, canısı, canısı.
Canısı.